key okay, duran. Hmm, mutluyuz yani. Hı -hı. Mutluyum. Tak e, kendi adıma konuşursam da. Olum Bakalım olum. Red Peki hayırlısı olsun. yani maç nasıl geçti? <laughs> Beklediğin gibi bir karşılaşma mıydı? Eee yani binder Hı -hı. beklediğim gibi ben yani Ne kadar bireysel performans gösteremesem de Stax ve Bonkol bayağı evet. m, bayağı iyi oynadılar. Eee zaten win rate'leri yaklaşık %90 falan galiba. 45 91. maçta yani 41 41 win'leri var neredeyse. Ee, o yüzden hani yenileceğimizi düşünüyorduk ama bence gayet zorladık. Hatta iyi bir evet. oynadık. Atak sonradan açıldık diyelim yani atak side'da. Ee, daha iyi oynayabilirdik. Icebox'da çok güzel bir enerji vardı takımda. Belki böyle takım iç konuşmalar yayınlanırsa orada e, izleyiciler görebilir. Baya güzel bir enerji vardı ve o enerjiyle birlikte aldık götürdük zaten. Evet iki tanesi es takımını mağlup ederek bir yandan Berlin'e gidiyorsunuz. Ee, Berlin e, Berlin'e zaten çoğu kişi çok erken gideceğinizi, ilk iki karşılaşmayı kazanıp gideceğinizi düşünüyordu. Böyle oldu. Berlin'deki hedeflerden biraz bahsedebilir misin? Evet. Yani tabii ki şampiyon olmak Berlin'deki hedef. Ee, başka bir hedef Oğlum yok. Oğlum elemanın yani. koltuğunda ayna var olsun. ama nefeyim. özel bir rakip beklentin var mı? Yok, herkese, <laughs> herkese karşı oynayacağım. Ben arkada beklentim sallanan beklentim başka, beklentim başka bir tane karşı. forma sandım <laughs> <değil mi? gülüyor> Herkesin, var. Herkesin var. Herkesin var. tabii. Soracağım Orası RGB'li ya onun ışıklı. belki de e, turnuva başında. Çok erken bu soruyu sormak için ama bu <laughs> he elemanı bir kez kanka. <laughs> hmm, yani şu an için yaratmıyor ama belki oraya gittiğimde belki o masada yani heyecan olabilir. Şu an için konuşmak gerekirse yine nasıl oynuyorsam öyle oynamaya çalışacağım orada da. Peki turnuva istediğin gibi miydi? İki maç, iki galibiyet. Herhangi bir sıkıntı yani, yok galiba. Yani Navi maçı Icebox'ı bence daha güzel yenebilirdik ama Navi Xbox'ı bayağı iyi oynadı yani beklediğimiz gibi oynadı. Ama bir şeyle bunu salonda gelsin ee, bizim buraya. Minecraft'ı daha iyi oynayabilirdim diye düşünüyorum kendi adıma ama Hı. takım olarak bence e, Nabi perfect yani mükemmel oynadık diyebiliriz bence. Umarım şampiyon olarak da bitiririz. Var mı sorularınız? Benim var aslında bir evet. tane. Ee, ne şimdi navi Gambit navi mücadelesinden bahsettim. Navi Genel konuştuk ya. 17-15 Bugün yine yi bir Rus bakımlarda. ekibi hatta Navi'den daha kuvvetli olarak bildiğimiz Gambit. Size karşı hiç varlık gösteremedi Icebox'ta, yani üzerlerinden geçtiniz aslında. İki takım arasında ne gibi farklar gözlemledin? Yani bugün mesela Icebox'ın sizin için kolay geçmesinin sebebi neydi sence? Birincisi Zeke çok fazla katkı verdi hem moral hem motivasyon hem de e, skor anlamında. Yani dediğim gibi takım iç enerji çok yüksekti son mapte. E, onun dışında istediğimiz oyunu oynayabildik yani. Na'Vi'de oynayamamıştık çünkü daha beklenmedik şeyler yaptılar bence Gambit'e göre. Ama Gambit'te de e, o kadar aslında çalıştığımız şeylere denk geldi. Yani örnek veriyorum. Belki yayın gösterdim diyorum ama e, <laughs> depoyu vurmuştum şeyin üstünde, B'nin üstünde. Evet. Evet. onu bekliyorduk. <laughs> e, ona çok güzel bir Kaç plan oraya ve öldü. Insan. Onun gibi bir sürü beklediğimiz bir şey vardı ve hep yani çoğu değil ama neredeyse hepsi oldu. Anladım. Süper. <laughs> Cinet nasıl? <laughs> sus kanka. İyiyim dayı seni sorma. benim sorum aslında biraz ortalığı karıştırmak için olacak. Ee, şimdi bazı bazı oyuncular şey diyor. sadece online'da vuruyor. Landa göreceğiz onu. Landa acaba böyle vurabilecek mi? Var mı cevabım bunlara? hep göreceğiz ya. Çok diyecek bir şeyim yok benim. Ben Ama demiyorum iddialı ol azıcık ya sen de. <laughs> <şuna. Politik>. İddialı <laughs> ol ya. Vuracağım da kıracağım da. Yani. Yok ben seni yani. merak İnşallah <laughs> elinden geleni yapacağım diyelim. Zaten yeterli. En güzel. Ben çok memnunum. Aa inan ediyorum. öyle oldu. Ee, en azından tabii bundan az sonra, sonra bir süper. Super Massive Blaze karşılaşması evet, tek olan Nanda Balan. Kısaca görüşlerini almak isterim. Ee, çünkü ayrıca bir kişisel olarak, o, kişisel, olarak orada Dün temsil ediyorsun. Ey sente Super Massive Blaze de burada ülkemiz temsil eden <laughs> takımlardan bir tanesi. Evet. Bu, yani Super Massive'in ben yenebileceğini düşünüyorum. G2'ne kadar bireysel olarak belki gibi oyuncu gözükse de bence Supermassive ondan aşağı kalır yanı yok. <laughs> ee, doğru oyunda eğer yani o Kellogg'su durdurabilirlerse o saçma sapan jet hareketlerini yapmazsa <laughs> ya da işte Icebox oynayacaklarsa evet. mesela Reynas'ını durdurabilirlerse bence kazanma olasılıkları yüksek görüyorum ben açıkçası. Peki teşekkür ediyorum. Yine teşekkür bolca ediyorum. tebrikleri gönderiyoruz. Hem sana Başarı, hem takım arkadaşlarına. Sağladım. Berlin'de ayrıca başarılar diliyoruz. Bizi çok <laughs> mutlu teşekkür etti. Teşekkürler.